Çok kıymetli protokol, saygıdeğer Yapraklı hemşehrilerim, sizlere Genel Başkanım Kaptan Mustafa Can ve tüm Türkiye'deki Çankırıların selamını getirdim. Bir hafta önce tüm Çankırıların kalbi orta ilçemizde atıyordu. Hepimiz ortalıydık. Bugün Türkiye'deki tüm Çankırılı dernekler, tüm Çankırılılar Yapraklı'da kalbi atıyor. Bir hafta sürecinde Yapraklıyız. Biz birlikte güçlüyüz. Kaptanımızın selamını söylerken onlar bize plaketi verdi. Kaptanımız da Oğuzların torunlarına, Oğuzların torunlarına yakışır vaziyette plaket gönderdi. Federasyon Başkanımız, Yapraklı Federasyon Başkanımız İsa Yaman kardeşime sizler adına ve şahsım adına tüm Çankırılar adına şükranlarımı arz ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. İnşallah haftaya pazar günü buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.
Evet, Sayın Adem Can'a çok teşekkür
Böcek kimi bul, merak edip hiçbirini sordun mu? Bunlar nedir nedenini sordun mu?
Sayın Valim, Sayın Çankırı Belediye Başkanım, Merkez Disiplin Kurulu üye, kıymetli abim, Ülkü Ocakları Başkanım ve Çankırı Belediye'mizin birbirinden değerli ilçe başkanları, kıymetli Yapraklı hemşehrilerim, sizleri en kalbi duygularımla, sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Bugün de Yapraklı hemşehrilerimizi, kıymetli belediye başkanımı, Sayın Kaymakamımı yalnız bırakamazdım. Bugün bakıyorum 48 yıl önce Güreş Festivali düzenlenmiş. Diyorum ki kültür bir insanın geçmişidir. Kültürüne sahip çıkan, geleceğine de sahip çıkan hemşehrilerimle birlikte aynı havayı solumanın mutluluğunu her daim yaşamış bulunuyoruz. Bir Boldağ'ın eteklerinde otobanda yanan yangınlar inan arabanın içine vuruyordu. Ben Eskişehir'de kahraman 10 evladımıza Allah'tan rahmet diliyorum ve bugün bu saatte yangından mücadele eden, bugün bizim bu ortamlarımızda güzel geçmesi için mücadele eden kahraman afet ekibimize, orman işletmelerimizde kendilerine sevgi, saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Sizleri Yüce Yaradan Cenab-ı Allah'ıma emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.